Cansın, geçtiğimiz hafta Bilim Kurulu toplantısında net bir rakam verilmişti. BioNTech aşıları ile ilgili yüz yirmi milyon dozluk bir anlaşma var. Totalde baktığımız zaman Eylül ayına kadar gelmesi planlanıyor. Bu rakamın tabii peyderpey aslında aşıların geldiğini söyleyebiliriz. Bu kapsamda da yeni bir sevkiyatın bugün Ankara'ya ulaştığı bilgisini aldık. Tabii ne kadar dozluk bir aşı geldi buna ilişkin net bir bilgi yok ama detayları da bugün Bilim Kurulu toplantısından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın duyurmasını bekliyoruz. Tabii Bilim Kurulu dedik, bugün on altı otuzda toplanacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında elbette gündemde önemli başlıklar var. Onlardan ilki kade normalleşme takvimi diyebiliriz aslında. Kademeli normalleşmeye geçilmişti on yedi Mayıs'ın ardından. Tabii iki haftalık bir süreç yaklaşık geride kaldı. Gelinen aşama e, genel olarak bir değerlendirme yapılacaktır ve elbette gözler bir Haziran'da. Çünkü o tarihten itibaren artık kademeli normalleşmede nasıl adımlar atılacak, buna ilişkin bir yol haritasının bugün belirlenmesini, hazırlanmasını bekliyoruz diyelim. Tabii elbette en çok merak edilen soru esnafa yönelik nasıl bir adım atılacak? Özellikle kafe ve restoranlara yönelik bir gevşeme olacak mı? Kısıtlamalarda özellikle de şu an itibariyle paket servis ve gel al servisi veriyorlar ama kapılarını müşterilerine açmak istiyor artık kafe ve restoranlar. Dolayısıyla da bu yönde bir adım atılacak mı? Ee, konuşulan bazı senaryolar var. Örneğin sadece bahçesi olan kafe ve restoranların bu şekilde bahçelerini müşteriye hizmette, hizmete açmaları ya da kapalı alanları belli bir kısıtlamayla, örneğin yüzde elli sınırlamayla açmaları gibi senaryolar gündemde. Tabii bunlardan hangisi hayata geçecek? Bunun için bilim kurulunu takip ediyor olacağız. Bir yandan aslında aşıdan bahsettik yayının başında. E, BioNTech'in aşısı Haziran'da otuz milyon doz gelmesi yönünde beklenti var. Yine Çin aşısı gelecek. Rus Sputnik aşısı için de imzalar atılmıştı. Aşılama takvimi bundan sonra nasıl ilerleyecek? Bu da değerlendirilecek. Saat on sekiz otuzda da detayları Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyuracak.
Ece, teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.